Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz iki katlı banyo düzenleyici organizer, doksan lira fiyatı. Aura banyo şofbeni, iki yıl garantili, yedi yüz doksan lira fiyatı. Kılıflı sıcak su torbası, doksan dokuz lira. Kütahya porselen yirmi dört parça yemek seti, sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Desenli şal, yüz on beş lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dik kaşıklık, kırk lira fiyatı. Alize el örgü iplikleri, otuz beş lira fiyatı. Dörtlü el işlemeli havlu seti, toplam yüz otuz lira. Yumuşak saplı yedi adet örgü tığ seti, seksen beş lira. yedi parça tencere seti, toplam sekiz yüz on lira fiyatı. altı adet mermer kayık tabak seti, toplam yüz lira. üç parça saklama kabı seti, toplam yüz on lira. on gözlü çekmece içi çorap düzenleyici, otuz beş lira fiyatı. sekizli baharat takımı, dört yüz elli lira fiyatı. Energy drink. Ütü masası, beş yüz elli lira fiyatı. iki. Ahşap kapaklı ekmek kutusu, yüz kırk lira fiyatı. Melemin kek fanusu, otuz bir santim boyutunda, iki yüz on lira. Fakir markasına ait waffle makinesi, üç yıl garantili, iki bin üç yüz lira fiyatı. Uzaktan kumandalı renk değiştiren ampul, yüz on lira. Cam salata kasesi, tanesi altmış lira. Düzenleyici ahşap banyo dolabı, dört yüz otuz lira fiyatı. Çift bölmeli kırlı çamaşır sepeti, dört yüz on lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Fakir çay makinesi, iki yıl garantili, bin yüz elli lira fiyatı. Lüks şark kilim, seksene yüz altmış santim ölçülerinde, iki yüz altmış beş lira fiyatı. Siyah renkli beş parça banyo takımı, üç yüz yirmi lira. Altılı kare tatlı kasesi seti, toplam iki yüz on lira. Üçlü dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, yedi yüz elli lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin elli lira fiyatı. Üçlü emaye saklama kabı seti, toplam yüz kırk beş lira.
Duvar saati, otuz santim çapında, yüz yirmi beş lira fiyatı. Kili banyo paspas seti, toplam doksan beş lira. Toprak tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz doksan lira fiyatı. Paşabahçe on iki parça meşrubat bardağı takımı, toplam iki yüz on lira fiyatı. Dikdörtgen baskılı siyah tepsi, yüz yirmi lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri yirmi santim boyutunda, toplam üç yüz lira. Fantom elektrikli süpürge, iki yıl garantili, bin iki yüz elli lira fiyatı. Yaprak tasarımlı drenajlı sabunluk, otuz lira. Hamburger köfte piresi, yüz doksan lira. Çift kişilik yorgan, beş yüz lira. on beşli gül şekilli silikon kek kalıbı, yetmiş beş lira. altı kişilik kadın yünlü uyku çorabı seti, yüz altmış beş lira. Ütü masası, beş yüz elli lira fiyatı. Farklı renklerde dörtlü şal seti, toplam iki yüz yetmiş beş lira. Çift kişilik battaniye, beş yüz elli lira. beş parçalı M D F tablo seti, yüz yirmi lira. Varaklı büyük tepsi, yüz elli lira fiyatı. Yumuşacık ev terliği, otuz altı ile kırk iki numara aralığında bulunmakta, doksan lira. İlaç saklama kutusu, seksen lira fiyatı. Ekmek kutusu, yüz on lira fiyatı. on adet ahşap askılık, toplam elli lira. Ahşap kahvaltı sunum seti, toplam iki yüz yirmi dokuz lira fiyatı. on iki parça su bardağı seti, toplam yüz yirmi lira. Altılı toprak güveç seti, toplam doksan lira. Yemek çantası, yüz yirmi lira. Uzun kollu saten kadife kazak, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz elli lira fiyatı. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, üç yüz lira fiyatı. Yuvarlak davul fırın, iki yıl garantili, yedi yüz otuz lira fiyatı. Zeytin sunum tabağı, tanesi otuz beş lira. Wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz on lira. Ahşap saplı ve çelik bıçaklı pizza kesici, elli lira fiyatı. yedi parça granit tencere seti, yedi yüz elli lira fiyatı. yedi parça kek ve pasta takımı, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. on iki parça altı kişilik çay bardağı takımı, toplam yüz yetmiş lira. on bir gözlü çekmece içi düzenleyici organizer, seksen lira.
dokuz bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, seksen lira. yedi sepetli çok amaçlı oyuncak dolabı, dört yüz doksan lira. Onlu çanta organizer, yüz yirmi dokuz lira. on iki parça kahve fincan takımı, toplam üç yüz altmış lira. yedi parça desenli şık pasta tabağı takımı, toplam iki yüz on lira. on ikili el ve yüz havlu seti, toplam yüz seksen lira. yedi parça porselen baharat takımı, sekiz yüz lira fiyatı. Üçlü çok amaçlı dolap içi düzenleyici, iki yüz elli lira. Üçlü metal zigon sehpa takımı, dört yüz yirmi lira. Yuvarlak krem şeritli, dörtlü hasır sepet seti, toplam yüz altmış beş lira. yedi parça banyo seti, toplam yedi yüz doksan lira fiyatı. otuz iki parça altı kişilik kahvaltı servis takımı, toplam bin yedi yüz lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, bin iki yüz kırk dokuz lira. Zebra Store perde, yüze iki yüz santim ölçülerinde, üç yüz on lira fiyatı. Ahşap standlı fondü seti, yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. on sekizli bardak seti, toplam iki yüz altmış lira. dokuzlu kayar kapaklı erzak saklama kabı seti, toplam üç yüz elli lira. dokuz parça granit tencere seti, toplam bin yüz lira fiyatı. Altılı bakır baharatlık takımı, beş yüz yirmi lira.